Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat video çekme challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Evet, şu an bakın kamera şöyle. Bakın kamera şu an şuna çekiyor. Şuna çekmiyor. Beni görün ki. Alttan çekince bak. Nasıl göstereyim lan? Gözüküyor muyum şu an? Alttan çekince. Evet, 24 saat ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar bakın, bu video yüzünden PUBG sildim ya. Eğer video aniden kapanırsa bir daha çekeceğim ve çapçuktan koyacağım oraya. Hadi geçelim. Abi 24 saat evde ne yapılır ya? 24 saat video çeken insan ne bileyim. Evke, kapke. Bu da alan var ve o söylüyor ki. Yani gidiyor musunuz? Evet, video, video, video. TikTok mu izliyorsunuz la?
Hı.
Arkadaşlar selam. Bak bu da Fatih. Felaket çekme lan.
Memleket oğlum.
Çekme yazdı. Hadi çek. Ben sansürleyeyim zaten.
Mal mısın oğlum?
Aga be.
Fatih gözüküyor mu?
Kim?
Ben.
Ben gözüküyorum.
Şimdi.
Görünüyor.
Heh. Abi 24 saat video çekeceğim de ben ne yapayım?
Dur yenge otur, daha sıcak. Bazı planlarım var.
Oturuyorum.
Hemen
Anne ne planı? Ne planı?
İlk başta gün oynamışsın oğlum.
Aa buldum yenge.
Neymiş?
Hani annem bizi Luna Park'a götürecek ya. Kayseri'den geldi. Dedi ki annem.
Hı.
Eğer uslu durursanız size Luna Park'a götüreceğim diye.
Uslu durdunuz mu?
Durduk. Hani şikayet var mı anneannemden?
Güzel buluşmalar var.
He?
Bir dakika.
Şey Hakan.
Tamam.
Eğer anneannemler de durursa Luna Park.
Durduk.
Ha, tamam.
Ve uslu dur.
Siz gitmediniz mi Kayseri'ye?
Onlar anlaşmış olmuşlar.
Hı.
Herhalde beraber gidebiliriz. İnşallah.
Ben siz de gittiniz sanıyorum Ayşe'ye.
Yo, biz gitmedik.
Ben sordum geldiğinde de biz gitmedik. Bağda sordum.
Bakın burada.
Ha, siz anneannende mi kaldınız?
Evet.
Anneannende mi gitmedi?
Anneannem de gitmedi. Teyzem de gitmedi. Teyzem pazar mı geldi, cumartesi mi geldi bilmiyorum. Cuma günü gittiler zaten. Gözüküyor mu?
Evet. Oğlum yanmış lan telefon.
Boşver.
Bu iPhone kaç?
7 6S.
7 6S.
6S.
Sevim Zengin'den mi? Fatih, Sevim Zengin'den.
Ha? 12 iPhone?
Tuğba Play'ın eskisi.
Ha aynen 6S.
12'den mi bunda?
6 kaç bu? S mi? 6S mi?
S S.
Aynen.
Arkadaşlar ben ne yapacağım abi 24 saat? Yenge ben 24 saat video ne yapılır? Ben şu an video 24 saat video çekiyorum. Ha sen beni çek Fatih. Evet, kamerama Fatih şimdi.
TikTok'un var mı sen?
Var ama kullanmıyorum. Hesabım silindi. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dönüyorum lan ben. Allah. Dönüyorum.
Eğer yengemin ve annemin yüzünü gösterirsen ya oğlum sansürlemek zorunda kalacağım ya.
Gösterdim.
Şimdi herkes görecek şimdi, insanlar görecek şimdi.
Niye?
Video bitince haber ver, tamam mı?
Şurada da Nisa var. Şu an gözüküyor, Nisa'ya salla.
Videoya salla. El salla.
Oğlum bu nasıl zoomlama lan? Bu kaç zoom var? Bunda kaç iki zoom var?
Oh Nisan'ın yeri iyi.
Ve artık ben de seni çekeyim.
Şuraya yok.
Çekme beni sen. Şu an nasıl gözüküyorum?
Güzel gözüküyor. Bakın kameraman Fatih.
Yakın mı bunlar?
Arkadaşlar Fatih için bu videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Yakın Hasan'ın tam merkeze yakın zaten taşıyor.
Bunlar yürüyerek gidebiliyor mu?
Bisiklet sürdük ki.
Otobüsle.
Nereye gidiyor?
Gene de yakın değil.
Geçip okula gidemiyor işte. Tabii canım.
Şimdi nereye gitti?
Hasan de merkezde de şurada bir okul var. Oraya aldırmaya çalışıyor.
Senin kendi okul?
Bakın kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunaydaki.
Oha. Oha.
Oğlum beni adam gibi çek la.
Tam yüzünü zoomladım seni.
Adrese bağlı okullar olmadı mı sana geçerken?
Oldu da şey kontenjan o kadar karışık ki o kadar
Mimmi bak.
Bana da çek.
boktan bir eğitim.
Mimmi suratını yap.
Ne?
Bilmiyoruz işte biz de.
Mimmi suratını yap.
Sen niye öğreniyorsun? Öyle dediler.
Mimmi suratını yap. Av yaptı av.
Puanlı değilmiş onlar.
Al. <laughs> Arkadaşlar
Şeye bağlı
Tamam gitme.
biz o bak şimdi geçelim şimdi.
yerleştiriyorlarmış.
O avı nereden öğrendik? İki tane şey var. Küçülttün mü?
No, he tamam evet.
Hı.
Devam ediyor diyor hala.
Hani bir tane adam vardı ya, hatırlıyor musun? Şöyle yapıyordu.
Okul açılacak.
Ben ondan öğrendim.
Öğrenme gereği işlem
Sonra Mamda bir Cabba diye bir şey var. Hani biliyor musunuz bilmiyorum ama.
şartlar ile öğrenmesi süreci hariç korumak.
Ona da şöyle Cabba yapıyordu. Ondan sonra da biz de yapmaya başladık. Av av av. Adı neden av bilmiyoruz.
Burada durunca daha iyi değil mi oğlum? Buna basınca şimdi ne olur?
He?
Buna basınca ne olur?
Bilmiyorum ben.
Hı.
Şöyleydi bu. Böyle miydi, şöyle miydi?
Elde döne.
Fark eden?
Oğlum beni çek beni.
Fark ediyor mu böyle olmaz?
Sen şuraya koy. Hiç uğraşma. Oğlum ben tutacağı boşuna mı aldım? Gözüküyor mu?
Bakayım. Bok gibi gözüküyor oğlum. Dur.
Hepsini.
Anca böyle gözüküyor. Tam böyle dursun.
Ya abi 24 saat biz ne yapıyoruz ya?
Tam gözüküyor ne? Biraz şey vuruyor ama ha.
Tamam öyle kal. Öyle.
Tam oldu.
Ha, tamam öyle dur. Yenge ne yapalım 24 saat?
Yatırır.
Böyle oturacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakın annemi görün ki. Annemi görün ki.
Annem bile şey gördü.
Sansürleyeceğim yüzünüzü ki. Hatta tamamen sansürleyeceğim. Gözüküyor mu?
Koy.
Kalp koy yüzlerimize.
Koy. Gözüküyor.
Ne?
Yüzlerimize kalp koy.
Ha? Yok böyle yüz koyacağım. Emoji koyacağım ki görmeyin.
Ha, emoji koy.
25 bin tane 5 kuruşlar ne kadar biliyor?
Cımbız bir elimde ayna.
25 bin TL mi?
Umurumda mı ki bu dünya?
Dur bu mesela.
Şimdi 25.
100 tanesi 1 lira.
Bir elimde cımbız.
1000 tanesi 10 lira. 15 25 lira.
Fatih video bitti mi? Kaç dakika?
7 dakika 46 saniye.
7 dakika.
Şu an 7 dakika mı?
De ayna. Umurumda mı ki bu dünya?
Duyuyor musun Nisa?
Ses bombası da yapsanız onu. Onu.
Yapak mı?
Yap.
Arkadaşlarımız da duysun.
<laughs> Arkadaşlarımız değil.
Bir. Abonem yok. Buraya kurumuş boğazım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Abonem yok aga be.
Açıklamış.
<laughs>
Paylaşıyor.
Aa 10 muydu?
Aha 10. Aynen. Arkadaşlar takipçim yok. Abone oluyor yok. Çünkü videom keşfete bile çıkmıyor. Bu ne?
Kırılmış boğazım.
Bu ne? Bu ne?
Sansür geliyor. Bazı.
Bu esaslı.
Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna.
Halamın oğlan vardı ya bizim.
Galatasaray Üniversitesi.
Umurumda mı ki bu dünya?
İngilizce
Aferin kız, bayağı maşallah.
Vallahi.
Remzi abi miydi?
Ablanın kızı mıydı?
Yo, Talib'in oğlan vardı ya, oğlan
Arkadaşlar eğer video 50 like gelirse
Ay maşallah. Helal olsun. Aferin.
Şey, Koç'un üniversitesine yarısını burslu kazanmış.
Mahmut abiye kışkırtma çekeceğim. Ya.
Yarısına da girmiş, o olmamış.
Gözüküyor mu?
O da hep şeyli çocuklar almışmış da bu da Galatasaray Üniversitesi.
Gözüküyor mu Fatih? Hadi bir gözünü versene bir deneyeyim daha.
Yani. Ah.
Şimdi Fatih olacağım.
Nasıl lan?
Oğlum burada şey lan.
Ne lan?
Karanlık.
Randevusu. <laughs>
Ne?
Ha tamam.
Niye olmuyor?
Kararmaya başladım.
Mahmut abi ben bir yapayım mı?
Versene gözlüğü.
Gel Hakan sen buraya gel ya.
Mahmut abi.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar bekleyin. Tamam.
Oğlum bekleyince bekliyorlar mı? Allah Allah.
Ağlamıyor.
Hiç kaldırmadılar.
Oradaki bağlam. Hani lan?
Var şeyler hep şey alırdı.
Yok.
Şu an senin kanalın.
Kitabı.
Ben...
Beni göstermeyeyim mi? Gözüküyor mu?
Ben ondan diyorum Fatih'e telefon. Bir dalarsa çalışmaz. Kazansın güzel bir lise. Bak ucuza varmış Fatih.
Bluetooth mode.
Ne?
Sen bana diyorsun ki en ucuzu 3-4 milyar diyorsun.
2, 2 dedim 2.
İki mi? İkiye hiç demedim bana. İkiye falan değil.
2, 3 dedim 2, 3.
1000 lira falan diyor yengem 1500 diyor.
Bağlandı benim kafa.
Şunu alıyorum buradan. 4-5 milyar. Aynısı ya. Getirtiyor.
İstanbul Caddesi mi?
Anne, anne yüzünü göstereyim mi?
Arkadaşlar.
Tanıdık varmış. Sen işe yap. Yengen açık daha para biriktir. Belki yanında bir de bana alırsınız. Benimki iyice gitti. <laughs> Yazık param.
Anne yüzünü göstereyim ve oraya emoji koyayım. Nasıl? Niye?
Oğlum oldu mu?
Olur olur olur.
Bombası oldu mu şimdi? Hani oğlum açsana kuruş bir şeyi.
Bugün ne çarşamba?
Nasıl
Necimiz.
Efendim.
Dur ben buradan açıyorum.
Yeni gözüküyor mu?
Aleykümselam abla.
Gözüküyor mu?
Evdeyim. Nerede olacağım?
Gel lan şuraya. Şuraya git.
Şimdi gözüküyor mu?
Ne kim?
Bir elimde
Yok, çoluk çocuk var.
Şu evin oraya git. Kapının o giriş.
Hı.
Ben de fullleyeyim. Yok
Yok, gitmedim.
Çekmez ki oğlum oraya kadar.
fullleyeyim ya da. Dur çektiği kadar o zaman.
Nereye kadar çekeyim?
Sen git. Ben
Ben önce şuraya bir çıkayım.
Çok zor. Abla. Zor. Ne yapacaksınız da pazarda? Ha bir de 2 gün.
çekmiyor galiba, biraz gel.
Bir elimde cımbız.
Tamam gel gel.
Hı.
Çekmiyor dizinden.
Büyük ihtimal. <laughs>
Ne yapayım? Öyle.
Mim yapsana Fatih.
Mimi. Ay düştü.
Annene onu düşünüyorum. Audi'yi sanayide de ne zaman açıklar. Audi'yi götürdü.
Benim işim çok ama bu önümüzdeki pazara kadar full doluyum. Önümüzdeki pazara kadar. Bu hafta değil, önümüzdeki hafta yani.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş. Ya.
Festival var önümüzdeki hafta. Geçen seneki işte Bayır'daymış da kulenin karşısındaki otelde. Ana stand atacağım, elimdekileri satacağım. 4 gün, 5. günü yerleştirme.
Video kapandı mı?
5 gün falan orada.
Sana bir şey açayım mı? Şarkı ver. Gel sana bir şarkı aç.
Hey.
Bir şarkı açayım hadi.
Çarşamba. Çarşamba yerleştirilecek.
Dur lan kapatayım.
Bir elimde
Yok ya, önümüzdeki
Nasıl açayım?
cımbız.
çarşamba.
Kapandı mı?
Aha dur. Aga 2 dakika sonra maç var.
Ne maçı lan?
Gel.
Ne maçı?
Benim maçım.
Nasıl?
Kadrom.
Oyuncu bir oyuncu altı oyuncu 10 değil.
Tamam, o onda sorun yok da.
Galatasaray Fenerbahçe.
Yarın nasıl yapsak onu?
Ben isimleri nasıl değiştireceğim?
Aa, acıdı lan. Yenge ne oldu biliyor musun? Şöyle yaptım.
Yönetiyorum.
Ha?
Şöyle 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 geldi.
Kadro oyuncu.
Bilmiyorum.
Bir elimde cımbız.
İsim ne olsun?
<laughs> Alexander
Mahmut.
Yo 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 yo.
Forma numarası
sallandı.
10 numara.
Deprem oluyor.
Ondan sonra Hakan olsun. Hakan.
Benim de koy.
Hakan kaç numara olsun?
İyi bir Ali ile de bir görüşelim.
Ben 31 numara.
31.
Beni şey yap. 100 numara yap beni.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna.
99. Emin misin? 99.
İyi canım.
Umurumda mı ki bu dünya?
Uyuma kadar da bir düşünelim de bakalım.
Numara.
Hayır benim.
Ve isim
Tamam.
Yakala.
Hasan.
O kafasını.
Forma 42.
Neydi lan şey adı? Kelleni keseceğim.
İyi bakalım, hadi bir görüşelim de Ali ile ona göre döneyim.
Nisa'ya mı?
Hadi aleyküm selam, hadi sen de selam söyle, hadi sağ ol.
Tamam Nisa kırmızı. Ne yapayım biliyor musun?
Ablası değil mi?
Tripodu nereden buldun?
Ya.
He?
Tripodu nereden buldun?
Ben bulurum ben abi. Lan düştü telefon.
Mustafa.
Çok eğitim mi?
Forma numarası.
100.
Evet.
100 yapsan oluyor mu? Olmuyor.
Yani kemikleri getirdiler. Bizi bir pazara götürdüler. Peynir zeytin bir şeyleri kalmamıştır.
Ne biliyor musun ya?
Kim annem?
Nevin Ana. Yarın pazara götür.
O zaman kaç olsun biliyor musun?
Kemikleri de getir. Bir şeyleri kalmamış.
15.
Der.
Okullar başlıyor ya.
Perşembe der, aşureyi kaynatalım, kemiği yiyelim der.
Okulun.
Perşembe akşamı işte gelin diyor.
Okulun.
Gene bizi bırak diyor.
Emin bulamadım.
Gene sen nereye gideceksin, işlerini hallet diyor.
Okulun.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge,
Perşembe günü gene götürüp koyacağım.
Perşembe günü nereye gidecekler?
bada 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 çekirge, bada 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 çekirge.
Oğlum sinek mi git? Allah Allah.
Sinek sinek.
İsim ne olsun?
Yani önemli olan bunlara yarın kemikle şey
Maradona.
Maradona ben de ters döndü.
Maradona.
Ananın.
pazar.
Forma.
Bu video bu kadar. Ne yapalım? Kısmetmiş.
Yani oradan dolmuş kalkmıyor, orada inmiyor.
Bu videonun da sonuna geldik. Böyle videoların daha fazla gelmesini
Hı?
Ne olsun?
istiyorsanız beğenebilirsiniz.
Bunlar bir gitmiyor sorun araba.
Nisa salla son kez.